Arkadaşlar herkese hoş geldi. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar ve bugün başlıktan da görmüş olduğunuz üzere ayna savaşları yapacağız arkadaşlar. Yani burada ayna savaşı etkinliğimiz gelmiş. Benim çok hoşuma gitti bu etkinlik ve yapmak da istedim açıkçası. dört bin beş yüz elli kupadayız hocam. Yakın zamanda inşallah e, sizlere bir on üçüncü anadan on dördüncü arenaya çıkma destesi hazırlayacağım ve hem kendim için hem de sizlere yani bu desteği sunmak istiyorum. Bunun videosunu da çekmek istiyorum arkadaşlar. Az kaldı zaten çıkmamıza da. dört bin beş yüz elliyiz, dört bin altı yüz yani elli kupamız kalmış. Ailesiyle bunu da çekip atacağız inşallah diyorum kardeşlerim. Hoş geldiniz öncelikle videomuza. Yani bugün dediğim gibi ayna savaşına katılacağız. Bakalım neler olacak. Çok farklı desteler geliyor. Çok güzel desteler gelebiliyor. Aa, rakipteki sendeki kartlar da aynı. Zaten biliyorsunuzdur. Onun için merakla bekleyin. Ne diyorum abi ben? Bu, buyurun arkadaşlar, maça girelim. Evet. Expanded. Oo, bu ne biçim bir deste lan? Hem mega var hem dev var. Haydut falan var. Haydut güzel. Ee, rakibi beklemek istiyorum biraz. Şöyle haydut sallayayım. Ayna e, çok sevdiğim bir kart açıkçası arkadaşlar. Öncelerden de çok severdim. E, şimdi daha da çok kullanılmaya başladı. Çünkü iki level yüksek çıkartıyor ve daha daha güzel bir hale gelmiş. Evet, onun haydutu alacak orayı. Ben minyonlarımı sallayacağım. Haydutunu eritelim. Güzel, bunları kullandı. Şöyle yapacağım. İskelet ejderhalara karşı. Çok güzel. Biraz beklemek istiyorum. Evet, bunları tekrardan kullandı. Şöyle yapalım. Bir zehir sallayalım. Canlarını bir azaltalım. Biri öldü. Güzel. Diğeri de zaten vuramaz diye düşünüyorum. Dedim ama bir tane yedik. Olsun, sıkıntı değil. Mega'yı çıkartma zamanı. Haydi bakalım. Madenci sıkıştı abi orada. Baba da Mega'yı çıkarttı. Ee, bu maç biraz sıkıntılı gözüküyor arkadaşlar. Çünkü ayna bir on üç level Mega çıkartabilir. Onun için çok riskli açıkçası. Ve ben şu anda düşünüyorum açıkçası. Şöyle bir mega çıkartsam. Şöyle on üç level bir mega. Yukarıdaki var ya, şu minyonlar olmasa belki daha güzel bir hale gelecekti. İksirim yetmedi arkadaşlar. Maalesef ki iksirim yetmedi ve megamızı kaybettik. Yalnız ben daha fazla bir hasar vermişim rakibe. Şu an far-, yeni fark ediyorum bunu. Minyonlarım da güzel vurdu. Güzel. Temiz iş. on bir level bunlar. Bunları çıkarttık. Güzel. Kulenin yardımıyla da almayı başardık. Evet, iki kule birden buna vuruyor. Onun için gerek duymuyorum bir şey atmaya. İskelet ejderhalarım şu an çok güzel bir şekilde hasar verdi. Madencimi sallayacağım arkadaşlar. Minyonlara karşı aslında zehir atılabilir. Aynen, tam istediğim gibi oldu bak. Tam düşündüğüm şeyi şimdi uyguladım, daha güzel oldu. Evet, minyonlarını yok etmeyi başardık. Haydut'u şöyle engelleyelim. Dur, sakın hızlanma işte. Hızlanman kötü oldu benim için. Minyonları salladım arkadaşlar. Ma- madenciye karşı şöyle bir mega şövalye çıkartacağım.
Evet, bunlara karşı iskelet ejderhalarımı ben de çıkartacağım. Çok güzel abi. Senin bunu atman şu an benim var ya burada birikim yapmam demek. Şöyle madencimi sallayacağım. Çok güzel. Zehirimi de şuradan salladım. Devi şöyle salladım arkadaşlar. O devini öyle atarak benim birikim yapmama e, şey oldu. Güzel oldu ve şu anda beni durdur. Sana neler neler vereyim ya. Hocam üç taca bile gidermişiz. Evet arkadaşlar, Ayna Savaşı etkinliğinin ilk maçını kazanıyoruz. Çok eğlenceli maçlar oluyor benim açımdan. Sizi bilemem. Bence güzel. Gümüş sandığımızı aldık. Ee, hızlıca ikinci maça geçmek istiyorum. Farklı desteler, güzel oyunlar. Jaboti, bol şans. Oo, minyon sürüsü çok tercih ettiğim bir kart değil. Evet, domuzlar. Çok sinir bozucu bir kart. Oo, bende de var. Prensesi salladım. Evet, biz de aslında domuzlarımızı çıkartabiliriz. Ama şöyle yapacağım arkadaşlar. Valkürümü sallayacağım. Sonra kraliyet domuzlarımı çıkartacağım. Bu maçta en önemli olan aynayı nasıl kullandığınız arkadaşlar ya. Gerçekten ayna kartını yani güzel bir şekilde kullanmalısınız ki. Abi onun kuleye vurmasına izin vereceğim ama mızraklı goblinlerle de şöyle yapacağım. Çok fazla hasar yiyeceğim biliyorum. Fakat e, on üç level de yani can acıtıyor be. Neredeyse eşit hasar verdik. Şöyle hasarlarıma ben devam etmek istiyorum. Tam o Valkür eridi zaten. O aynasını şeye karşı kullandı. on üç level şeyi çıkartarak kullandı. Hocam ben bir prenses daha sallayacağım. Tam o kuleyi kaybettim biliyorum. Kuleyi kaybettim. Ha, domuzlar olmasa belki daha iyi olacaktı da sağlık olsun. Kraliyet domuzlarımızı çıkartalım arkadaşlar. Şöyle iki yana yayılsınlar. Belli birileri şeye sinir olmuş ve atma gereği duydu madencisini oraya. Hocam maçlar böyle eşit şekilde geçiyor ya neredeyse, çok böyle şey ya, sıkıntılı. Evet, mızraklı goblinlerimizi sallayalım. Çok güzel. Bak madencimi tam buna oturtursam harika olur. İşte bu. Prensesini yok ediyor. Seni seviyor. Bir on üç level Valkür bir daha bekliyorum ya. Ayna gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar ya. iki level yukarı çıkartıyor ya. Hocam buna Valkür sallayacağım. Ama ardından şimdi bizim atak yapma zamanımız yani. Çok da güzel bir şekilde atak yapılır. Hocam şuna bir prenses, kraliyet domuzları çok güzel. Çok temiz geliyorum şu an. Madencimi de salladım. Dur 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 durabilirsen haydi bakalım. Ya roket moket çıkartmadık. Bu arada var oraya efsane bir şekilde. Hocam buna roket sallayacağım ya. Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çok şey yapamadım. Valkür, Valkür'ü durduralım.
Tamam, güzel. Ee, prensesimi sallayayım. Şöyle bir aynen güzel bir şekilde erisin. üç canı kalmış zaten şuranın da. Abi sen o şeyi çok yanlış attın bu arada. Benim prensesim yaşarken onları atman hataydı ve orayı aldık. Hocam buradan da ilerler miyiz be? İyi oyundu evet. Gerçekten güzel oyundu. Jaboti eline koluna sağlık. Çok temiz bir maçın daha sonuna geliyor. Şunu atayım ya. Şu emoji çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Evet, bir gümüş sandık daha ve son maçımıza girelim arkadaşlar. Ayna Savaşı'nda da. Ee, farklı desteler harbiden güzel oluyor. Hocam hemen girmek istiyorum şöyle hızlıca. Hogan merhabalar. Bol şans diyelim. Kraliyet devi geldi. Kraliyet devini anladınız hocam siz.
Anladın mı?
Kraliyet devini severim yani. Genellikle severim. Yani şöyle galiba başlama kartlarımız da aynı geliyor rakiple. Tam olarak bilmiyorum ama. Hocam bu neydi şimdi yani bilmiyorum. Ben de çıkarttım. Tomruğu sallayayım. Güzel. Çift şövalyem var. Şuraya bir şey atacağım. Madenci atacağım. Kule madenciye odaklansın. Şövalye bir daha döndü bu arada. Bak bu güzel. Bu güzel bir haber. Tamam güzel. Biz daha fazla hasar verdik ve havai fişekçisini de yok etmiş bulunmaktayım. Şimdi hocam rakipten bir şeyler bekliyor oraya. Havai fişekçimi sallayacağım şöyle. Evet, bunu kullanmayı tercih etti kardeşimiz. Şöyle yapalım. Güzel. İki tane vurdu. Ee, olsun. Olsun. Şöyle yapalım. Kraliyet devini çıkartmak istiyorum ama havai fişekçim keşke arkada kalsaydı. Kulesini de açmış bulunduk. Şöyle bir tomruk buna iyi gider. Çok temiz. Şu an çok güzel bir şekilde yakaladım. Rakibin de iksiri yok. Çok güzel bir şekilde yakaladım ve kulesini de almayı başardım. Ya şu kraliyet devi destelerinde bence önemli olan arkadaşlar, bir kule alıyorsunuz ya, şu ortası açılıyor. İnanılmaz derecede güzel bir şey ya. Harbiden diyorum çok güzel bir şey. Bir tane ona izin verelim. Aslında kulemi açabilirdim ha bak. Şövalyeyi şu tarafa konumlandırıp açabilirdik de bizim hatamız. Neyse. Sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Madenci sallayalım. Evet, son altmış saniye yürüyeceğiz artık. Haydi bakalım hocam. Hogan'dan bir şeyler bekliyor oraya. Çok güzel. Elektroyu da orada mahvediyoruz. Havai fişekçimi sallamak istiyorum. Bunu salladı tekrardan. O şey var, tomruğu var. Tomruğun var ve kullanmıyorsun. Oy, beleş tomruk. Efsane iş. Havai fişekçi ölmedi ve benim bir mızraklı goblinim o havai fişekçisini de aldı. Hocam efsane ya gerçekten. Madenci bir on üç level salladım.
Havai fişekçi var ya, efsane iş yaptı arkadaşlar ya. Harbiden diyorum, efsane güzel iş yaptı. Hocam bir kraliyet devi daha konumlandırdım. O da dönüp tak diye bir tane nice. üç taça bile gidilirmiş. Goblin çetemi saldım. Hatta son on saniye bir üç taç atar mıyız? <coughs> Hadi bakalım atalım. Hocam attık. Çok güzel şekilde üç tacımı atıyorum. Yani mükemmel maçtı arkadaşlar ya. Dediğim gibi aynayı kullanmanız çok önemli bu şeyde, savaşlarda. Ben de çok biliyormuşum gibi konuşuyorum. <laughs> Evet. Hiç ustalığımız açıldı mı bilmiyorum, açılmamış. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzden bu kadar olsun. Yani bu ayna savaşı etkinliği gelmiş. Yapmak istedim, oynamak istedim. Hatta e, hazır gelmişken videoya şunları da açmak isterim. Ama ben bunları bir sonraki videoda açmak istiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.